Arkadaşlar merhabalar tekrardan.
Evet.
Bakalım ne yapıyormuş paşam. O ne anneciğim? Kedi mi?
Kedi.
Sanki kedi yapacaksınız, evet. Arkadaşlar Taha Paşa uzaktan eğitimden devam. Bakalım. Şimdi el işi etkinliğimiz.
Evet.
Bakayım bir. Hı, ortasına.
Aslında bizim kedimiz turuncu olacaktı ama ben kırmızı yapmayı.
Kırmızı, sarı kırmızı olduğu için Galatasaray yaptı.
Evet.
Değil mi? Yapıştır bakalım. Önce ne yapıyorduk? Çalkala öyle gelsin. Arkadaşlar şöyle tırtıklı tırtıklı kağıtlarımızdan var.
Aa, bu
Bu arada arkadaşlar ta uzaktan eğitimde belediyemizin düzenlemiş olduğu Genç Komek. Şöyle size gösterelim.
ve bedava.
Evet, ücretsiz veriyor. Adab, muaşeret kuralları, kelime-i tevhid ve bunları abdest almayı, namaz kılmayı hepsini öğretiyorlar arkadaşlar. Hem de eğlenerek oyunla uzaktan eğitimden de bunları sağlayabiliyoruz. Ve Arapça öğrenim var arkadaşlar. Şöyle size gösterelim. Bu Taha'nın kendi cüzüydü. Bu da verdikleri dua kitabı arkadaşlar. Şöyle size gösterelim. Bir tarafında sureler ve anlamları var. Diğer tarafına çevirdiğimiz zaman şöyle size gösterelim. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Komek, Genç Komek kursları arkadaşlar. Burada da Elif Ba öğreniyor. Arapça harfleri, Arapça kelimeleri öğreniyor. Bakayım paşam ne yapmış? Devam ediyor. Kolay gelsin. Hifa Kuş da burada.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu anneciğim. Gövdesini de yapıyor paşam. Bunları kapatalım. Ders devam ederken daha erken bitirdi arkadaşlar ve bekliyoruz şu anda.
Fazladan yapmışım yanlış.
Fazladan yaptı evet,
O yüzden duramadım en sonunda durdum.
kulakları haftaya salıymış.
Ayaklarımı da yapacaktım, öğretmen dedi.
Öğretmen bekle dedi. Arkadaşların yetişemiyormuş anneciğim. O yüzden biraz beklemen lazım.
Daha arkadaşlarım yeni gövdeyi bitiriyor.
Gövdeyi yeni mi bitiriyor? Bakayım bir. Şöyle kedicik yapacak arkadaşlar. Ama güzel oldu anneciğim. Ne kaldı? Burun, papyon, ayaklar. Bence güzel oldu. Gözlerini de yapıştıracaksın. Tamamdır.
Arkadaşlarımın kulak, kol, ayak, papyon, göz.
Ama ayağa geçme dedi sana, biliyor musun? <laughs> Haftaya salı dersi.
Arkadaşlar 5 tane şeyi var benim. Bir papyon, ayak, göz.
Ders devam ediyor hala. Evet. Ama şimdi yapıştırma bence anneciğim. Sıkılırsın. Dersteyken yapıştır. Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.
Bakayım bir paşası. <laughs> Formanla takım oldu arkadaşlar. Gövdesini yaptık. Ay, aferin.
Taraftar Galatasaray maçına gidersem bunu tamamlayıp gideceğim.
Taraftar oldu. <laughs> Öğretmeni ne diyor ama? Taha biraz yavaş diyor, arkadaşlarına yetişemiyor diyor, değil mi?
Evet.
Tamam, biraz bekle. Ders bitecek birazdan. Hadi bakalım.
Evet.
İyi yapıştırmışsın. Bak düşünce dökülmedi. Güzel ama değil mi?
Arkadaşlar bunu yapmak biraz zor, biraz kolay.
Kıvrım kartlar olduğu için bence güzel oldu anneciğim.
Evet.
Eline sağlık.
Daha gösteririz.
Tamamlayınca bakalım neler olacak.
Tamamlayınca gösterişleri bu olacak.
Evet.
Tabi bu turuncu yapmış, ben kırmızı.
Sen başka renk yapacağız, evet.
Evet. Ben burnunu şöyle diye düşünüyorum.
Hı. Burnunu evet aslında yeşil yapılabilir. Kırmızı yaptık.
Yeşil ve içine turuncu.
Olabilir. Bak. Ders bitti. Böylece kalıyorsun. Bak yapmak yok. Bir dahaki derste yapacaksın. Anlaştık mı?
Bitince yapabilir miyim?
Hayır, bitince yapamazsın. Bitti artık ders. Ders bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamladıktan sonra bakacağız.
Evet.
İyi sarıyorsun anneciğim.
Bizim kedimizin ayağının içini sarıyorum.
Ayağının iç kısmını bakabilir miyim bir? Kediyi ne kadar tamamladık? Kulaklarını yaptık.
Şöyle iki ayağı, burnu ve papyonu.
Ayağın içi siyah, dışı sarı mı olacak paşam?
Bir de gözü. Evet.
Tamam. Ondan sonra gözlerini, papyonunu ve burnunu yapacağız. Ne dersin?
Bence gayet iyi olur.
Bakalım ayırmışsın. Arkadaşlar çok güzel şöyle tırtıklı tırtıklı kağıtlarımız var. Bakayım katlaman nasıl?
Evet.
Bu bittikten sonra sarıyı mı geçireceksin?
Sarıyım.
Ayaklar şöyle olacak. Bence gayet güzel olacak paşası.
Evet.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Bizim çıkan gözlerimiz şöyle düz gözlerden de arkadaşlar. Biz ne yaptık paşam?
Kirpikli gözler yapalım.
Kirpikli gözler yapacağız. Ayaklarını yaptık. Gözlerini yap bakalım hadi.
Şuraya yapalım.
Yap bakalım hadi. Tutayım mı ben? Heh, nokta nokta koy. Evet. Hizalı anneciğim, eşit koy. Oraya. Hı. Yukarı bir yere. Yukarı gözler. Hizala. Evet. Yukarı anneciğim. Heh. Eşit olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gözlerimizi yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun acaba?
Bu ne?
Bu niye? Hadi abi yapıştıracak.
Arkasına da yapıştıralım. Daha iyi olsun bence.
Sen bilirsin. Bunlar kuruyacak ama dikkat et.
O zaman yap.
Yo, yapıştır hadi arkasına, hızlı davran sadece. Bakalım kedimiz böyle olacak ama biz böyle yaptık. Ayaklarını da yaptık paşa.
Kirpikler yukarı gelecek anneciğim, unutma. <laughs> Biraz daha yukarı yap ki o şeyini yapabilelim. Ağzını. Heh. Evet.
Şöyle çevirelim.
Tamam. Diğerini de yap bakalım.
Tamam.
Gözlerimiz böyle oluyor. Kirpikler güzel oldu yalnız ha.
Yakıştı, bir hava
Hava kattı. Ne oldu İfacık? Merak mı ettin? Bak abiş kedi yapıyor.
Wow.
Wow. Wow. Çok güzel olmuş İfa'nın tepkisi arkadaşlar.
Ben oldu.
Evet. Bakayım bir. Çok güzel oldu. Dur. Şimdi biraz eğri olmuştur. Bakayım bir.
Hı?
Arkadaşlar şunu biraz şöyle çevirelim. Bakalım. Evet. Sence nasıl? Kaldır bakalım.
Bir tek burnu kaldı.
Çok güzel oldu. Burnunu şöyle bir tut yapıştırmada.
<laughs>
<laughs> Anneciğim kıvrık olan yerlerini istersen kesebiliriz uzun diyorsan şu tüylerini.
Olur.
Olur mu? Tamam. Küçük yapalım. Bir göster. Çok tatlı oldu. Sevimli oldu. Ellerine sağlık anneciğim.
Aa anne, bunun ağzını da yapalım.
Anneciğim. Olur. Dur bakalım. Burnunu yapalım sonra ağız kısmını yapalım. Ne dersin?
Çok güzel olur.
Hadi bakalım. Bitirdin mi kuzuum?
Evet.
Bakalım. Şunu şöyle yapıştıralım. Evet. Arkadaşlar süslü kedimiz hazır. Anneciğim. Dur bakayım şöyle gösterelim. Kaldır bakalım.
Hadi bismillah. İnşallah bir şey olmaz.
Hadi bakalım.
Kaldırdım. Dünya kupasını kaldırdım.
<laughs> Anneciğim çok tatlı oldu arkadaşlar. Yakından size şöyle gösterelim. Simlerini yaptı paşam. Gözler kirpikli. Dur bakayım. Ağzı siyah ama tam görünmüyor. Bence ağzı da çok güzel oldu anneciğim. Arkadaşlar küçücük ağzı papyonun üstünde.
Bir de arkasına bakın.
Bakalım.
Bomboş.
Ama elin görünüyor arkasında. Heh.
Bir arkasına bakın.
Evet.
Önüne bak.
Çok güzel oldu anneciğim. Kedicik etkinliğimiz arkadaşlar. Komek yaz kursumuz devam ediyor. Uzaktan eğitim, elif, ba etkinliklerimiz ve akıl zeka oyunları.
Aa, beni vurdu. Beni vurdu. Evet.
Nasıl oldu? Çok güzel. Hifa'nın sesi geliyor. Efendim Hifa'cığım.
Ben hasta olmuş.
Bakayım bir. Bebek olmuş arkadaşlar Hifa.
Dur ben geleyim.
Dersimiz bitti. Abi özlediği için abiyle oynamak istiyor. Ay bebiş olmuş bunlar ya. Ay. Ay kaçacak bak şimdi bak. Bak kaçacak yerim var. Bak. Bak geliyoruz ama. Kaçma kız. Kaçtı. Bak. Nereden gelecek arkadaşlar şimdi bakın izleyin şimdi.
Bakın izleyin.
Hokus pokus. Hifa kuş geliyoruz.
Hifa geliyoruz.
<laughs>
Ya dede yaptı.
Neden yaptın? Neden yerini kaptın?
Dur bak, gel.
Eskinin Almancıları gibi. Hifa koy. <laughs> Neden yapıyorsun onu? Hadi hadi siz eğlenmenize devam edin. Biz de ne diyelim?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Hifa.
Bye.
Hifa kuş sen hoşçakalın demeyecek misin? Hep sen kalıyorsun.
Kız dur.
Aa, aa, aa. <laughs> Bak yastığı kaptı bak. Abişten yastığı kaptı arkadaşlar. Kapatamıyoruz. Kapatamıyoruz, yastığı kaptı. Abiş alacak bak şimdi. Bak şimdi kavgaya bak. Bak. <laughs> Heh. Dur daha kurumadı ama göster. Dur bekle şöyle göster. Bu tarafa doğru yap. Dur bana doğru göster. Şöyle göster.
Ama mama.
Evet kurumadı daha değil mi? Şöyle gösterebilirsin.
Ama mama.
Donmama değil. Arkadaşlar Hifa'nın donmama dediği dondurma. Ama dondurma değil bu.
Ha?
Bu ne biliyor musun? Minik kedicik, süslü kedicik oldu. Dondurma değil anneciğim.
Ha? Kedi.
Hadi hoşça kal de arkadaşlarımıza. Yapamadık. Kapanış yapamadık arkadaşlar.
Evet.
İyi biz Taha ile yapalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Hifa perdenin arkasına saklandı <laughs> arkadaşlar. Hadi bul abisi. Bu da kurusun arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Şöyle gösterelim tekrardan. Süslü kedicik. Merhaba, ben süslü kedicik. Taha ile Hifa'yı bulamıyorum. Hifa nerelerde? Hifa gene kaçıyor.
Hadi hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın diyemedi Hifa. Şimdi anneciğim kapatacağım. Hifa kızacak. O yüzden kapatamıyorum da.
Evet.
Ya.
Yani bir videonun girişi 5 dakika.
Evet.
Girişi 1 dakika, çıkışı 5 dakika.
5 dakika. Dur bakalım nereden çıkacak Hifa kuş.
Yok, gelmiyor.
Hifa kuş neredesin?
Burada da değil.
Aa, Hifa kuş saklanmış. Bulalım mı? Hifa kuş neredesin?
Bulalım.
Aa, oradaymış Hifa kuş. Hadi hoşçakalın diyelim. Siz saklambaç oynamaya devam edin.
Ben şimdi oradan.
Abi saklandı. Arkadaşlar biz kapanış yapamadık. Abi saklandı diye gidiyor bunlar. Nereden çıkacaklar bakalım. Buradan çıktılar. <laughs> Hifa gelemedi.
Hifa göster gel. Bu kim?
Ne yapıyor? Aa, hadi bay bay de. Ama ondan sonra bize kızıyorsun. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.